Selamünaleyküm arkadaşlar. Ya niye darlanıyorsun? Sana da merhaba, merhaba. Arkadaşlar istediğiniz üzere tavuklu pilav tarifiyle geldim. Fakat daha önce sayfamızda yer vermediğimiz ama dünyada pek bir ünlü olan kremalı mantarlı versiyonuyla karşınızdayım. Tavuk olarak baget kullanıyorum. altı adet tavuk bagetin evvela şu topuk kısımlarını bıçakla tek hamlede keserek atıyorum. Ve önlü arkalı ikişer üçer tane kesi atarak sosunu verdiğimde yesin ve pişmesi de daha mümkün olsun diye hazırlığımı yaptım. Bu da pişirmek üzere pilav tencerem arkadaşlar. Yayvan bir pilav tenceresi. Baharat olarak bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı köri ve bir çay kaşığı kırmızı toz biber ilavesiyle baharat işi tamam. Bir yemek kaşığı cıvık yağ ile de ıslattım ve el cihazımla masaj yaparak tavuklara bütün sosu yedirmiş oldum ve gördüğün üzere dizimi tamamladım. Şimdi efendim sırada iki adet küçük boy kuru soğanımız var. Onu kırpık doğrayacağız. Salatalara doğradığımız model ve hepsini üzerine yaydıracağız. Aha da böyle. Şimdi efendim üç adet baby havuç kullanıyorum. Markette bunu buldum. iki adet orta boy. Orta boy havuç büyüklüğünde kibrit kesim yapıyorum ve arkadan ekrana dikkatlice bakarsan nasıl kibrit kestiğimi de görebileceksin. İşte böyle oluyor. Ve lütfen bunu da üzerine ekleyelim. Çekelim, gelsin mantarlar. Bunlar kültür mantarı. Dışında bir kabuk vardır, saydamdır. Çekip aldığında gelir. Sayfamda mantar soyma videom da var arkadaşlar. Beni takip edenler bilecektir. Bu şekilde sekiz adet kültür mantarını doğradım. üç yemek kaşığı bezelye tamamen spontane gelişti ve onu da ekledim. iki su bardağından bir parmak eksik, yani arkadaşlar üç yüz grama tekabül eden jasmine pirinci tek su yıkadım, yani tozu vardır belki diye tozundan arındırdım. Güzelce suyunu süzdürdüm ve tencerenin üzerine düzdüm. Tamam mı arkadaşlar? Bir su bardağı sıcak tavuk suyu, yani donuk halde buzluğumdaydı. Isıttım arkadaşlar, onu ekledim. Bir paket krema arkadaşlar, marketlerde satılan standart klasik krema. yedi diş de sarımsağın kabuklarını aldım. Bütün halde şöyle saplıyorum arkadaşlar. Ve güzel aroma veriyor diye üç adet de defne yaprağını ekledim. Fırın kağıdını üzerine kaplayıp bir de alüminyum folyo ile fırın kağıdının üzerinden bir de şöyle e, açılmasın diye tabak koydum ve tencere kapağını tam kapatarak geçtim ve ocağın başına geçtim.
Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte dört beş dakika içerisinde kaynadı. Hemen ocağımın altını kıstım ve hiç tencere kapağına dokunmadan elli dakika boyunca pişirdim. Baktım suyunu çekmiş, üzerindeki fırın kağıdını alıp kapağı kapatıp kenarda on beş dakika demlendirme yaptıktan sonra artık bunun ters çevireceğim. İstersen ters çevirme. Fakat işin bir şov kısmı var ve böyle kalabalık sofralarda sofranın ortasına konulur ve gösteriş olsun diye ben de çekimci olduğum için gösteriş yapayım dedim. Normalde hiç sevmem gösterişi. Bu şekilde efendim tavuklar tandır kıvamında oldu. Dışı çıtır oldu. İçerisi yumuşacık, kemikten çok kolay ayrılıyor gördüğün üzere. Gördüğün gibi pilavlar da tane tane oldu. Başka bir sebze eklemeye gerek var mı? Hayır, yok. İstersen badem, fıstık ekleyebilirsin. Paran varsa bu kadarını ancak gücümüz paramız yetti. Fakir edebiyatı yaptım diye de laf edecekler bize şimdi. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Tarifimiz buraya kadardı. Çok lezzetli bir içerik oldu. O zaman saygılar, teşekkürler tekrar. Saygılar.